Bahçe Akademisi'nden herkese merhaba. Bahçe Akademisi olarak bugün sizlere Difenbahya bitkisinin bakımı hakkında bilgi vereceğiz. Difenbahya iç mekanlarda sıklıkla tercih edilen ve göz alıcı yaprak desenleriyle dikkat çeken bir bitki. İlk olarak ışıktan bahsedelim. Difenbahya bitkisi parlak ancak doğrudan güneş ışığından uzak bir yerde bulunmalı. Yaprakları güneş yanıklarına karşı hassas olduğundan dolayı filtrelenmiş veya dağılmış ışık tercih ediliyor. Orta seviyede aydınlık ortamda yetişmesi ise ideal. Bir diğer konu sulama. Difenbahya bitkisini sularken toprağın nemini kontrol etmek oldukça önemli. Toprağın üst kısmı kurudukça bitkiyi bolca sulamalısınız. Ancak su bitki dibinde biriktiğinde problem çıkıyor. Bundan kaçınmalısınız. Çünkü fazla sulama kök çürümesine neden oluyor. Sulama suyunun aşağıya doğru akmasını sağlamak için de saksının altındaki delikleri kontrol etmeniz gerekiyor. Bir diğer konu nem. Birbirinden farklı su ile nem. Difenbahya bitkisi yüksek nemli ortamları seviyor. Yapraklarının kurumasını önlemek için bitkinin etrafına su püskürtmeniz veya bir nemlendirici kullanmanız faydalı olabilir. Ayrıca bitkinin yanına bir su tepsisi veya bir nem taşı yerleştirmenizde de fayda var. Bu nem seviyesini artıracaktır. Bir diğer önemli konu sıcaklık. Difenbahya bitkisi ılıman sıcaklıklarda en iyi şekilde büyüme gerçekleştiriyor. 18 ila 24 santigrat derece arasında bir sıcaklık bu bitkiler için ideal. Soğuk hava akımlarından ve ani sıcaklık değişikliklerinden kaçınmalısınız. Çünkü bu da bitkiyi olumsuz etkileyebiliyor. Özellikle kamu kurumlarında gündüz sıcaklığı, gece farklı sıcaklık dereceleri bitkilerde önemli zararlar ortaya çıkartıyor. Ofislerimizde bu bitkileri bakarken daha farklı bir iklimlendirme uygulamamız gerekebilir. Diğer önemli konu ise besleme, bitki besleme, gübreleme diyebiliriz. Difenbahya bitkisini yetiştirirken düzenli olarak besin takviyesi yapmanız gerekiyor. Genel bir iç mekan bitkisi gübresi kullanabilirsiniz. İlkbahar ve yaz aylarında bitkiyi her ay beslemelisiniz. Kış aylarında ise gübrelemeyi azaltabilir veya durdurabilirsiniz. Burada biz Difenbahya bitkisini daha çok yapraklarından dolayı ofislerimizde, evlerimizde bulundurduğumuz için daha çok azot oranı yüksek olan gübreleri tercih edebiliriz. Ancak yine de bitki besin maddesi karışım açısından tümünü içeren gübreleri kullanmanız önerilir. Bir diğer konu toprak. Difenbahya bitkisi için hafif, iyi direne edilmiş bir toprak kullanmalısınız. Su tutma kapasitesi yüksek olacak ancak Geçirgenliği de yüksek olması lazım. Genellikle ticari olarak satılan bir toprak karışımı kullanmanız uygun olacaktır. Toprakta su birikmesini önlemek için perlit ya da kum gibi malzemeler ekleyebilirsiniz. Bu da sizin geçirgenliğinizi, aynı zamanda da toprağın içerisindeki hava boşluk oranını yani poroziteyi artıracaktır. Bunlar önemli. Budamadan da bahsedelim. Difenbahya bitkisinin gerektiğinde yapraklarındaki solmuş veya hasarlı bölümleri budamalısınız. Bundan hiç çekinmeyin. Budamaya elverişli bir bitki. Umarız videoyu beğenmişsinizdir. Difenbahya bitkisini fidanistanbul.com'dan ve video boyunca anlattığımız besin maddelerini ve bu bitkinin saksısını değiştirmek için gerekli toprak materyalini, saksı harcını yine fidanistanbul.com'dan tercih edebilirsiniz. Abone olup like tuşuna bastığınız için de desteğinizi göstermiş olursunuz. Hoşça kalın.